Abicim bak gözünü seveyim. O fünye kımıldamasın, tamam mı?
Lan Aşık ben gidecektim ne güzel ya.
Ne yapacağız komutanım?
Komutanım. Komutanım izin verin ben gideyim. Ben gideyim komutanım.
Sakın gelme. Sakın.
Deli deli konuşma. Seni burada bırakıp gideceğiz mi? Ne yapalım?
Komutanım gelmeyin. Belli ki her yerde mayın var.
Tamam. Sen sakin ol. Sakın kımıldama. Alacağız seni oradan.
Emredersiniz.
Ne oldu?
Türkler. Mekanı bastılar. Kim var kim yok öldürdüler herkesi. Bir ben kaldım.
Bana güzel bir haber versen iyi edersin. Patladıklarını söyle bana. Biz orayı boşuna mı tuzakladık?
Bayrağımızı indirip kendi bayraklarını astılar.
Nasıl? Nasıl o tuzaktan kurtulabiliyorlar ya? Efsunlu mu bunlar?
Bayrağı çektiler çekmesine ama mayına bastı bir tanesi. Dondu kaldı öyle. Ayağını çektiği an patlayacak.
Diğerleri?
Diğerleri sağlam. Bir şekilde yardım etmeye giderler birazdan. Ama ben de sağlamım. Gizlendim. Silahımı kurdum.
Güzel. O mayına basanı sona sakla. O senin elindeki koz olacak. Önce diğerlerini tek tek indireceksin, en son onu indireceksin. Anladın mı? Ben sana destek gönderiyorum.
Tamamdır.
Mekanımı basmışlar.
Basmışlar deliler. Pes etmiyorlar. Asla pes etmiyorlar. Hemen destek gönder. Bir kamyon, iki kamyon, ne kadar adam varsa hepsini yolla oraya.
Tamamdır. Hemen arıyorum.
Komutanım isterseniz ben bir kontrol edeyim. Belki halledebileceğim basit bir mekanizmadır.
Çaylak ne diyorsun?
Komutanım. Kasaturasıyla çok dikkatlice yoklayabilir. Belki düzeneyi bozuktur mayının.
Ya değilse? Aşık. Kasaturanı çıkart. Yavaşça ayağının etrafını yokla.
Komutanım. Bunlar çok eski düzenekteki mayınlar. Yani basınçtan kurtulmalı fünye. Ayağını çektiği an patlar. Komutanım. Yapamaz bak ben gideyim. Gözünü seveyim ben gideyim komutanım. Yardım edeyim.
Aşık. Çok dikkatli ol. Duydun mu beni? Çok dikkatli ol.
Keskin nişancı siper alın!
Ulan nereden çıktı şimdi bu?
Her yere dikkatli bakın. Aşığı tehlikeye sokmadan bu durumun içinden çıkmamız lazım.
Şansın varken teslim ol. Yoksa ölümün elimden olacak. Lan cesaretin varsa karşıma çık. Neredesin lan, nerede?
Ateşi kes! Risk alma!
Komutanım. Ya Aşık komutanım vurursa?
Yapamaz. Onu yem olarak kullanıyor. Ki bizi avlasın. Ona bir şey olursa tepesine çökeceğimizi biliyor. O yüzden ona hiçbir şey yapamaz.
Aga ben dayanamıyorum. Ben dayanamıyorum. Çıkacağım, bunun kafasını koparacağım.
Sabırlı ol Keşanlı. Sabırlı olmamız lazım. Eğer sabırlı olmazsak onun yerini bulamayız.
Adam çok iyi kamufle olmuş komutanım. Görünür hiçbir yerde yok.
İsterse cehennemin dibinde olsun. Onun ölümü benim elimden olacak.
Birkaç atış daha yapması lazım. Hangi açıdan ateş ettiğini anlarsak seçenekleri daraltmış oluruz.
Komutanım ben çıkıyorum.
Dur lan durdurun yerde. Dur! Hepiniz Keşanlı oldunuz. O herif bende. Buradayım lan! Buradayım, hadi sıksana! Sık lan! Sık hadi! Neredesin ha? Sıksana lan hadi! Neredesin oğlum?
Kaç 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 geri kaç!
Tamam. Yemi yedi. Saat 12 yönünde.
Şu durumda saklanabileceği iki bina var.
Beyler, bakın onu bana bırakacaksınız. Zaten yeterince doldu mu herif benim, tamam mı?
Sen de.
Seni gebertmem az kaldı. Nefesini keseceğim lan senin.
Alo.
Dragan, adamlar nerede kaldı? Yerimi bulmak üzereler. Daha fazla dayanamayacağım burada.
Geliyorlar, geliyorlar. Dayan biraz. Gönderdim, dayan. Koz sende. Bunu unutma. Elinde bir koz var.
Talimatların nedir?
Dikkatlerini dağıt. O mayına basmış olan askeri yaralı. Ya da ne bileyim, baktın olmuyor, gebert gitsin.
Tamamdır.
Komutanım! Aşık!
Komutanım!
Aşık iyi misin?
İyiyim komutanım, sadece sıyırdı.
Ayağın ne durumda? Sağlam basabiliyor musun?
Şimdilik. Buldum lan seni. Buldum. Komutanım, iki bina arasındaki yükseltide. Orada bir hareketlenme var.
Şimdi bakın ben onu nasıl zıplatacağım. İyi izleyin.
Dikkat et kendine.
Şimdi ne yapacaksınız bakalım? Ne oluyor lan?
Sana ne demiştim lan? Ölümün elimden olacak demiştim.
Temiz.
Aşık, iyi misin?
İyiyim komutanım. Ama biraz başım dönüyor, normal herhalde.
Dayan Aşık'ım. Gözünü seveyim dayan. Sarıl toprağa yapış. Bırakma.
Komutanım, destek olarak birilerini çağırmış olabilirler.
Kesin istemiştir kansız. Aşık, bıçağınla mayını kontrol edebilir misin?
Ederim komutanım.
Aman abi bak dikkatli dikkatli, tamam mı? Gözünü seveyim, yavaş yavaş.
Komutanım, bu bildiğim mekanizmaya benzemiyor. Çok hassas.
Komutanım bu böyle olmayacak. Ben gideyim, ben yapayım. Git.
O çakıl taşları ne için?
Gittiğim yoldan rahat rahat dönebilmek için. Yolu işaretleyeceğim.
Dayan Aşık'ım. Dayan.
Silahını ver.
Komutanım.
Çaylak. Oğlum sen yeni baba olacaksın. Patlarsan falan gebertirim seni. Bırak ben gideyim ha.
Komutanım. Sıkıntı yok. Yolu kasıtlarıyla işaretle işaretleye baka baka gideceğim, tamam mı? Tamam.
Aslanım dikkatli ol.
Tamam abiciğim.
Çaylak. Dikkat et.
Anlaşıldı komutanım. Abicim dayan. Dayan geliyorum.
Gözünü seveyim dikkat et.
Dayan gel. Dayan.
Dayanacak gücüm kalmadı.
Dayanacaksın.
Çaylak. Acele et kardeşim.
Az kaldı abi.
Bacağıma kramp giriyor.
Tamam. Geldim abicim. Geldim.
Helal be çaylakıma.
Komutanım, iki tane pick-up geliyor.
Destek iste. Çaylak çabuk ol. Destek istemişler.
Emredersiniz komutanım.
Beyler Aşık'la Çaylak kesinlikle kurşun gelmiyor. Bunları da halledip buradan çıkıp gidiyoruz.
Oradalar. Mevzi alın.
Komutanım sakin ol. Tamam mı? Komutanım. Bak. Buradan ayağını çekersin ikimiz de patlarız haberin olsun. Tamam mı?
Tamam aslanım.
Ben sana güveniyorum.
Ben de sana güveniyorum.
Sakin ol komutanım. Sakin ol komutanım. Sakin ol.
Sen de Çaylak.
Çok az kaldı. Tamam mı? Çok az kaldı.
Komutanım, dayanacaksın, başka çaren yok. Tamam mı?
Kardeşim dayanacak gücüm kalmadı. Hadi acele et.
Şimdi şöyle yapıyoruz abi. Ben bıçağı buraya sabitleyeceğim.
Tamam.
Bu taşları sana vereceğim. Ayağını çek dediğim anda taşları bıçağın üstüne sabitleyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın komutanım?
Hazırım.
Tamam. Ben hazırım. Komutanım, başlıyoruz.
Ulan şuradan bir kurtulalım. 20 garibanı sevindireceğim.
3, 2, 1. Şimdi. Tamam. Tamam. Tamam, başka yere basma. Tamam. Tamam, tamam.
Aslanım benim. Aslanım benim.
Tamam.
Helal olsun sana.
Komutanım sakin sakin. Çakılları koyduğum yerden geri dönüyoruz, tamam mı? Hadi 1, 2, 3. Allah. İyisin değil mi?
İyiyim kardeşim.
Tamam.
Hadi beyler. Temizliyoruz. 3.
Temiz.
Komutanım, burası tamam. Akıllarınca bize bir tuzak kurmuşlar. Ama tuzaklarını başlarına geçirdik. Paçavrayı da aşağı indirdik. Aşık da bayrağımızı göklere çekti komutanım.
Aferin aslanlarım. Dönmeden araziyi hazırlayın. Bayrağımızı indiremesinler. Sonra da geri dönün.
Tamamdır komutanım. Beyler, hazır olun. Gidiyoruz. Ama gitmeden önce bunlara bir sürpriz yapalım diyorum.
Benim aklımda bir şey var komutanım. Burası bende.
Tamamdır.
İndiremesin kansızlar bayrağımızı.
Ver abi sen bana silahını.
Eyvallah söyle.
Vay arkadaş. Ne gündü be.
Aynen öyle. Ne ararsan vardı. Macera, aksiyon, gerilim.
Aga, bana bakın hepinize söylüyorum. Artık şu operasyonlarda bir delilik yapma işini bırakın artık ya. Hepiniz kotanızı doldurdunuz. Bu ne ya? Artık tuzağa gitmeler, mayına koşmalar, rokete kafa atmalar benden sorulur. Benim işim bunlar. Duydunuz mu? Hele sen Aşık Efendi duydun mu? Mayına koşmak nedir ya?
Senden öğrendik komutanım.
Şşş. Beyler, adam doğru söylüyor. Bu time bir Keşanlı yeter. Bundan sonra herkes eline, kafasına hakim olsun.
Ha?
Çaylak, bu tuzak işini iyi ayarladın, eminsin değil mi?
Hakaret sayarım komutanım. Araziye adım atanı üzerim. Hele ki Türk bayrağına yan gözle bakanı üzmekte de kalmam. Kısacası emin ellerde komutanım bayrağımız.
Aslansın dayı oğlum.
Zaten iki tane komando timi çoktan bölgeye sevk edildi.
Oo, komandoya bulaşılmaz.
Heh. Hangi birimize bulaşılır ki? <laughs>
Vay arkadaş ya. Mesele vatan millet oldu mu herkesin gözü kararıyor.
Vatan olunca öyle komutanım.
Komutanım, Erdem Albayım sizi bekliyor.
Tamam aslanım, sen git biz geliyoruz. Hadi beyler, acele edelim biraz.
Tebrikler beyler. Sağ ol. Oturun.
Komutanım, bizi böyle apar topar buraya çağırdınız ama kötü bir şey yoktur umarım.
Var Ateş var. Derya ile ilgili.
Savcı hanım iyi mi komutanım?
Saldırıya uğramış. Şu anda hastanede.
Ne saldırısı komutanım? Kim ne yapmış?
Hayati bir tehlikesi yok inşallah komutanım.
Haber bekliyoruz. Vurulmuş. Ama kurşunu çıkarmışlar. Şu anda kontrol altında tutuluyor.
Komutanım biz de yanına gidelim.
Gideceğiz. Ama hala uyutuluyor. Haber bekliyorum ben de.
Komutanım, Yavuz komutanım perişan olmuştur şimdi. Ona destek olmamız lazım.
Olacağız Mansur, olacağız. Benden haber bekleyin.
Lan bu alçakların sonu gelmeyecek mi ya? Vallahi billahi kafayı yiyeceğim ya.
Al benden de o kadar abicim ya. Her döndüğümüzde kötü bir haber mi olur ya?
Sakin olun beyler. Savcı Derya güçlü kadın. Toparlar. Zaten kurşunu da çıkartmışlar. Yakın zamanda iyi olur inşallah.
İnşallah komutanım, inşallah. Allah yardımcınız olsun valla.
Amin.